Minecraft yapı videosunda birlikteyiz. Ve evin biraz yapıldı. İkinci bölüm olmayacak. Birinci bölümde video çeksem mi çekmesem mi diye kararsızlık içinde kaldık. Ve yapılmanın başlangıcında video çekmedik ama şimdi video çekiyoruz. Evin devamındayız. Evin bodrum katındayız. Bodrum katı böyleydi. Şu çimenler kötü gözüküyor diye oralara halı koyacağız. Tabii bodrumda çoğunlukla ne olur? Sandıklar olur. Sandıkların içinde malzemeler olur. Tabii biz şu anda kreatifdeyiz ve bildiğiniz üzere Minecraft'ta kreatifde malzeme koymak maalesef ki yok. Keşke olsaydı. Sandıklarımızı koyalım. Koyuyoruz. Evet. Tamam. Böyle bol sandıklı bir bodrum katı olacak burası da. Sonra halılarımız var işte. Halı koymadan yerler çok güzel gözükmez bildiğiniz. Halılar zaten yerlere gayet güzel yapıyor. Minecraft'ta kullandığım bir numaralı şey nerede? Çoğunlukla halı oluyor. Her evimde, yani yaptığım bütün evlerde halılar oluyor. Evet, böyle güzel bir yer oldu burası da. Böyle merdiven altında bir girişi var. Merdivenlerin altı boş olmasın diye oradan giriş yaptık ama. Ancak onun dışında evin içinden de bir girişi olacak elbette ki. Evin içi de böyle duvar boyunda camlar var. Fazla uzatmayacağım. İki katlı bir ev olacağı için ikinci katını da yapacağız. Tabii orayı yapmak için merdiven gerekecek. Evet. Merdivenler çoğunlukla şey olur. Çok güzel gözükmez. Ancak olsun. Böyle bizim yapacağımız bazı şeyler sayesinde güzel gözükecek. Evet. Bakalım buradan çıkabileceğiz mi? Evet, çıkabileceğiz sanırım ki. Böyle çıkışımızı yapmış olduk. Çıkış böyle boş durmayabilir. Yani elbet burayı kapatabiliriz güzel gözüksün diye. Ancak bu da evin içini küçültür. Ancak biz yine de bir yapalım. Güzel gözüküyor çünkü böyle açıkta durunca sanki ev kirli insanlara aitmiş gibi gözüküyor. Olmuyor. Böyle. İkinci katımıza başlayacağız hemen.
Bu arada kaç dakika olmuş bir bakalım. 3,5 dakikadayız arkadaşlar. Yaklaşık 5, 6 veya da 7 dakika sürebilir. Ve kendimize bu kadar kısa bir süre verdiysek hızlı olmamız lazım. Evet. Oldu mu? Olmadı. Ve bazılarımızda bulunan, bende de bulunan simetri hastalığı yüzünden eşit yapmam gerekiyor arkadaşlar. Burası balkonumuz olacak. Her evimde ikinci katta bir balkon bulunur. Bu yüzden ikinci katımda balkonu yapmadan olmayacak. Bu yüzden balkonda yapacağız. Evet böyle. Bu arkadan gelen sesler videoyu okula çektiğim için maalesef ki çıkacak. Yapacak bir şey yok. Emeğe saygı arkadaşlar. Muhsin Elfani kanalındaki sanırım ilk oyun videosu bu. Bu yüzden bol like bekliyoruz. 50 like gelmeden ikinci oyun videosu gelmeyecektir. Böyle de bir sınır yapalım. Yani evet, mesela biz sürekli video çekip koyarsak bir sürü video olacağı için siz eskilere bakmazsınız. Eskiler kötüdür. Yenilere bakalım dersiniz. Öyle olursa olmaz. Bu yüzden teker teker koymak lazım videoları. Bu yüzden de belli bir sınırlar gelene kadar, izlenmeye ve beğenilmeye gelene kadar video gelmeyecek. Şöyle yapalım, böyle yapalım derken çatımızı yapıyoruz. Çatıyı yanlış yapmadık. Çatıyı düz çatı yapmayacağız. Çünkü Minecraft zaten karelerden oluşan bir oyun. Ve evlerde çatıyı eğer ki karelerden yaparsanız çatınız anlayın ki kötü gözükecektir. Dışarıdan baktığınızda olmaz, yani kötü gözükür. Bu tek blokluk boşluklara bu camdan yaparsanız daha güzel olur. Camları koyalım ve videoyu bitirelim. Fazla uzadı arkadaşlar. Ve üstelik uzatmayacağız işte.
Son camları koyup videoyu bitirelim. Son. Evet arkadaşlar, ilk oyun videomuzda birlikteydik. Şimdilik böyle kısa oldu. Gelecek videolarda uzatabiliriz. Hoşçakalın.